Merhaba arkadaşlar. Ee, C ile programlama derslerinde şimdi döngü döngüler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar, döngü nedir? Temel olarak arkadaşlar bir ya da daha fazla kez, yani bir program kodunun bir ya da daha fazla kez tekrarlanması için kullandığımız programlama yapılarıdır. Yani mesela örnek vermek gerekirse, mesela ismi mesela isim ismi atıyorum elli defa veya yüz defa yazdırdığımızı düşünelim. Yani bunu elli defa böyle tek tek programla işte printf ile bu şekilde yazmak yazmak e, çok istenilen bir durum değildir. Bunun yerine döngü yapısı tercih edilir. İşte döngü yapısı sayesinde daha kısa anlaşılır kodlar yazılabiliyor. Döngü ne işe yarıyor? Tekrar etmeyi sağlıyor. Yani tekrarlama. Döngü döngü eşittir tekrar anlamına gelecektir. Döngülerin içerisinde e, döngü nedir? Belli bir koşul ya da belli bir sayıya adedince e, programdaki belli bir kod kısmının tekrarlanmasını sağlayan yapılardır. Üç tane temel öğeden oluşuyor. Bir başlangıç, yani e, bir başlangıç değeriyle başlar. Bu genelde bir veya sıfır olabilir. Bir koşul vardır. Bu koşul e, bir şarta bağlı olabilir veya bir sayı adedince olabilir. Mesela elli defa, yüz defa da olabilir. İşte belli bir şart sağlandığı sürece de olabilir. Bir de adım artış miktarları vardır. Mesela bir e, geriye saymalı bir döngü varsa eksi eksi, yani azalış, azalan bir döngü e, söz konusudur. İşte belli bir sayı adedine artışla ulaşmak istiyorsak artan döngüyü, e, yani döngü adımımız artış şeklinde olacaktır. Döngüler ne işi, neden kullanılır ve ne işe yarar? Döngü dediğimiz e, yapılar aynı işlemin birden fazla kez yapılması gerektiğinde daha çok karşımıza çıkıyor. Veya kullanıcıdan ya da sistemden gelen veri üzerine işlem yapılabilir. Mesela nedir? İşte e, bir sayı listesi alıyoruz. İşte sayı listesini yazdırtabiliriz. Sayı listesine sayı ekleyebiliriz. Sayı çıkartabiliriz. Güncelleme işlemleri yapabiliriz. Daha çok dizile, diziyle ilgili işlemleri yapabiliriz. Mesela dizi üzerinde arama, sıralama, toplama, karşılaştırma ya da diğer matematiksel işlemler. İşte dizinin eleman ekleme, diziden eleman çıkarma, dizideki elemanların yerini değiştirme. İşte dizideki elem, e, dizinin belli indeksindeki elemanın yerini, e, elemanı güncelleme gibi işlemleri biz döngü kullanarak yapıyoruz.
Temel olarak arkadaşlar C dilinde dört çeşit döngü bulunuyor. Bunlardan ikisi yani for ve iç içe for döngüleri arkadaşlar sayı adedi, sayı miktarı kadar çalışır. While ve do while döngüleri ise şarta bağlı çalışır. Bu şart miktar, sayı miktarı da olabilir. Yeter ki şart olsun. Do while döngüsü e, şimdi while şimdi do for, e, for ve iç içe for döngülerinde belli bir miktar belli bir miktar boyunca çalıştırılır. While döngüsünde şart doğru olduğu sürece, şart doğruysa veya yanlışsa çalıştırılır. Do while döngüsü e, while döngüsünden biraz farklı olmak üzere. Şimdi bir defa çalışma yapacak. Bir defa çalışacaktır. İki ve daha sonraki çalışmalarında çalışma için için şart kontrolü. Kontrolü. Bu da do while döngüsü, yani her zaman döngünün bir defa çalışmasının garanti edildiği koşullarda do while döngüsü kullanılır. Şimdi for döngüsünden bahsedelim. C dilinde for döngüsü belli bir kod bloğunun e, e, belirli sayıda tekrarlanmasını sağlayan döngü, döngü türüdür. Bu döngü genellikle belli bir koşul sağlandığı sürece kod bloğunun çalışmasını sağlar. Buradaki koşul sayı miktarı. Miktarı. Sayı miktarı. Bu el, yani örnek veriyorum on olabilir, elli olabilir, yüz olabilir veya farklı bir sayı olabilir. Başlangıçta arkadaşlar ya bir, bir ile veya sıfır ile başlar ya da e, tersten çalışan for döngüsü, yani o azalan miktarlarda da başlangıç ya bir ile sıfır ya da en büyük en büyük sayıdan başlar. Burada da e, ister elli yüz olabilir, isterse sıfır veya bir de olabilir bitiş miktarı yani. Buradaki koşul dediğimiz aynı zamanda bitişi. Bitiş miktarı, bitiş değeri. Bitiş değeridir. Buradaki adım ise arkadaşlar artan olabilir ya da azalan olabilir. Artan veya azalan şeklinde. Yani eğer bir e, geriye saymalı bir döngü ise azalan geriye saymalı döngü ise azalan, artarak devam ediyorsa, artarak devam ediyorsa artan döngüyü kullan, artan adımları kullanmamız gerekiyor.
For döngüsünde üç ana bölüm bulunuyor. Bir tanesi başlangıç değeri. Bu da döngünün çalıştığı, yani bir kez çalıştırılacak olan ifadesini belirtir. Yani burada şu oluyor. Başlangıç değeri dediğimizde döngünün çalışma, ilk çalışma miktarı belirtiliyor. Nereden başlayacağı belirtiliyor. Koşul, bu da şu arkadaşlar, her adımda kontrol edilen şart. Yani belli bir sayı miktarına ulaş, bu da belli bir sayı miktarı oluyor. Adım ise arkadaşlar adımda belirtilen ifadesinin çalıştırılması. Yani işte değer art, döngü çalıştıkça bir tane gizli bir içinde sayaç var. Bu sayaç ya artıyor ya azalıyor. Nereye kadar devam ediyor? Koşul bitene kadar devam ediyor. For döngüsü nasıl çalışıyor? Başlangıç kısmında bir defa döngü çalıştırılacak. Koşul kısmı kontrol edilir. Yani sayı kısmı kontrol edilir. Eğer ee, hala hani sayı miktarı e, belirtilen miktara gelinmemişse döngü tekrar çalışır. Eğer belirtilen miktara gelinmişse, yani bir bitiş miktarına gelinmişse döngü çalışmayı bırakır. Bu işlem e, bitiş miktarı da gelinceye kadar bu işlem tekrarlanacaktır. Mesela burada bir örnek. Include stdio h. Bu standart başlık dosyası. Bir tane de ana fonksiyon içerisinde bir tane for döngüsü tanımlamışız. Sıfırdan başlamış beşe kadar, beşten küçük olacak şekilde, yani sıfır ile dört arasında gidiyor ve artarak gidiyor. Buradaki ifade, ifade nedir? İ'nin değeri. Bu da şöyle yazacak. İ'nin değeri, yani bunun çıktısını söylüyorum. sıfır, bir, iki, üç ve dört şeklinde çıktılar verecektir. Bunu da işte ekran ekran çıktısı bu şekilde oluyor. Bunun çıktısı. Yine for döngüsünün diğer kullanım şekli. Burada da sonsuz bir döngü var. Başlangıç, koşul ve artış değeri girilmeden oluşturulan for döngüsü. Burada da bir, yani burada genellikle e, hackleme uygulamalarında, hackleme uygulamalarında temel olarak kullanılıyor. Mesela ne yapıyor? İşte bilgisayar sonsuz bir döngüye giriyor. Onu çalıştırmaya çalışıyor. Belli bir yerden sonra sistem çökecektir. Yani genellikle işte e, basit hackleme, yani basit bir sistem çökertme uygulamalarında çok basit şekilde kullanılabilen bir kod. İşte başlangıç ve koşulun e, döngü içerisinde de değiştirilebilir. Mesela burada şu örnekte olduğu gibi iki, dört, altı ve sekiz şeklinde çıktı verilecektir. Burada dikkat ederseniz i'nin değerini, yani artış miktarı artı iki oluyor. Her defasında işte sıfırdan başladı. İ'nin değeri sıfır, sıfır yazdırdı. Sonra ikiye geldi. Sonra dört, sonra altı. Sonrasında da sekizi yazdırmış oldu.
İleri ve geri sayım yapabiliriz. Mesela burada bir geri sayım var. Mesela geri sayımı nerede kullanabiliriz? Ee, mesela burada da bir başlangıç ifadesi var ve bitiş ifadesi var. Yani burada ondan başlamış, sıfırda bitirmiş. Mesela burada ne yapıyor? Burada on, dokuz, sekiz şeklinde devam ediyor. sıfıra kadar geliyor. Mesela bunu nerede kullanabiliriz? Örnek veriyorum. Sayı tahmininde, işte parola, parola girişlerinde, yani bloke, mesela örnek veriyorum kredi kartını, mesela buradaki tahmin hakkı diye bir değişken tanımladık. Onu üç yaptık. İşte int i eşittir tahmin hakkı üçten atıyorum sıfıra kadar azalan bir döngü açıyorsunuz. İşte şifreyi giriniz. Şifre üç defa sizden şifre aldı. E, doğru şifre doğruysa sistemi açtı. Değilse üç defa yanlış girdiyseniz hemen ne yapıyor mesela? E, kredi kartını veya eğer bu bir sim kart parolasıysa e, ne yapıyor? Sim kartınızı bloke ediyor. Mesela bu tür e, uygulamalarda azalan for döngüleri kullanılıyor arkadaşlar. C dilinde for döngüsü işlemi belli bir sayıda tekrarlamak için oldukça kullanışlı bir yapı. Başlangıç koşulu artış veya azalış adımlarını kontrol ederek esnek bir şekilde döngü kontrolü sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim iç içe for döngülerine. Bu da arkadaşlar e, for döngüsü, bir for döngüsü örneği. Aradaki fark şu. Bir tane for döngüsü içerisinde başka bir for döngüsü kullanılıyor. Bir tane for döngüsü tanımladık. Bunun içerisine başka bir for döngüsü tanımladık. E, iç döngüde ve dış döngüde yapılacak işlemleri tanımladık. Ve burada da dış döngüde yapılacak bir işlemi, yani döngü tamamlandıktan sonra yapılacak işlemi belirtiyorsunuz. Burada şöyle bir e, çalışma oluyor arkadaşlar. E, dış döngü çalışırken mesela bu dış döngü bir defa çalıştı. Bu döngü çalışırken burası da bir defa çalışacaktır. Ve e, ikinci kez çalışması için dış döngüdeki değere bakacak. Ona göre çalışma, yani buradaki döngü, iki döngü arasında bir bağımlılık var. Bağımlılık söz konusu arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Dış döngü ilk döngü olup iç döngüyü başlatıyor. Başlatmadan önce çalıştırıyor. İç döngü ise dış döngüdeki her bir adımda çalıştırılan ikinci döngüdür arkadaşlar. İşte dış döngü başlar, koşulu kontrol eder. Koşul doğruysa dış döngü çalışır. İç döngü çalışmaya başlar. İç döngü dış döngüdeki her adımda sırasıyla başlar ve bittiğinde sonraki dış döngü adımına geçer. Yani önce dış döngü çalışır. Sonra iç döngü çalışır. Daha sonrasında dış döngünün değeri arttırılır. Tekrar e, aynı çalışma devam edecektir. Bu genelde nerede kullanılıyor? Dizilerle ilgili mesela çok boyutlu dizilerde, matris işlemlerinde daha çok e, iç içe for döngüleri karşımıza çıkıyor. Yani iki ya da daha fazla boyutta işlem yapıyorsanız e, kullanmanız gereken yapı iç içe for döngüleridir.
Mesela burada bir matris, üçe üçlük bir iki boyutlu dizi örneği. Bir tane iki boyutlu dizi tanımlanmış. Burada dikkat ederseniz işte dizinin elemanları yazdırılıyor. Buradaki kısım satırı, burası da sütunu temsil etmek üzere. Ee, ne yapıyor? İşte her defasında bakın üçe üçlük bir matris olduğu için burayı yazdırmış olduk. Bunun da çıktısı şöyle olacak. Bu şekilde bir ifadeyi yazdırmış oluyorsunuz. Yine burada da bir yıldız örneği söz konusu. O da şöyle oluyor. İşte satır beş. Şöyle de bir ifade söz konusu. Bakın dikkat ederseniz. Bu, e, bu da böyle bir yıldız şeklinde üçgen yazdırmış oluyorsunuz. E, şimdi dersi burada bitir, e, dersin dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. E, buraya kadar for döngüsünden bahsettik. Bir sonraki dersimizde ise while döngüsünden e, bahsedeceğiz ve while for döngüsünün uygulamalarından ve while döngüsünden bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.